Evet, tüm herkese merhabalar dostlar. Yeni bir canlı yayına daha sizlerle birlikteyim. Bu canlı yayında önümüzdeki süreçte ülkemizde neler bekleniyor? Bizleri nasıl bir hava olayları bekliyor, bekleniyor? An be an son durumları sizlere aktaracağım. Başlıkta da belirtildiği gibi özellikle ay ortasına doğru ülkemize yeni bir yağışlı sistem geliyor. Hatta bu yağışlı sistem şu ana kadar gelen, yani Eylül'ün başında bıraktığımız o serin ve yağışlı sistemden de güçlü boyutta ve bu da özellikle ülkemizin yükseklerine kar yağışını getirebilir. Detayları da şimdi canlı yayın vasıtasıyla sizlere aktaracağım ama onun öncesinde sizleri canlı yayına bekliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada sorularınız varsa yoruma sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yanıtlamaya çalışacağım sizlerden gelen soruları. Hoş geldiniz, sağ olun, var olun, eksik olmayın şimdiden. Evet, hemen şimdi sizlerden gelen soruları da adım adım göz atacağım. Merhabalar Recep Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayına. Hemen şimdi yavaştan tahminimize de başlayalım ve son durumları sizlere aktarmak istiyorum. Evet, ülkemiz Eylül ayının başında bir ve iki Eylül'de ve Ağustos sonunda özellikle yurdun batısında etkili yağışlarla karşı karşıya kalmıştık. Önümüzdeki süreçte de yeni bir yağışlı sistem geliyor. Hatta bu yağışlı sistem de artık diyagramlara da yansımaya başladı. Karşımızda otuz senaryoyu gösteren bir diyagram görüntüsü var. G F S diyagramı, yani Amerikan modeli. Bu şu anlama geliyor. otuz senaryonun neredeyse tamam birçoğu on üç Eylül'den itibaren, on iki ve on üç Eylül'den itibaren yurdun kuzeybatısında İstanbul'un dolaylarında yağışı vermiş ve bu yağışlar özellikle son verilere göre giderek artmaya başladı, kuvvetlenmeye başladı. Umarım Eylül ayının ortasında afet potansiyelinde bir yağış gelmez. Çünkü yani sıcak denizler var. Denizlerimiz her şeye müsait. Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Ataşehir İstanbul hava durumu nasıl olur? Yani şöyle bir hafta boyunca durgun bir süreç var atmosferde. Yani bir hafta boyunca herhangi bir hareketlilik beklenmiyor ama Eylül ayının ortasında yeni bir yağışlı sistemin gelme olasılığı söz konusu ve bu canlı yayında da an be an son durumları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Önümüzdeki süreçte Kırşehir, Mucur için yağış beklentisi olacak mı? Yani bir haftalık süreçte kurak geçebilir ama ay ortasında şu anda diyagramda gördüğünüz üzere dümdüz geçen bir periyot var. Yani şu karşımızdaki haritanın sol kısmı adeta dümdüz. Yani bu yağış olmadığı anlamına geliyor. Ama özellikle haritanın sağına doğru geçtiğimiz anda yağışlı sistemler adeta görünüyor ve bizleri hareketli bir sürece itiyor. Özellikle on iki ve on üç Eylül tarihinden itibaren ülkemiz yeni bir yağışlı sistemin etkisi altına girecek. Modellerden de sizlere son durumları aktarmak istiyorum hemen. Şu an evet, bakar mısınız?
Bu haritanın hemen sağ alt kısmında yer, yer alıyoruz. Hatta biraz yakınlaştırayım daha net bir şekilde görmeniz için. Şöyle haritanın sağ alt kısmında şu an Türkiye var. Şöyle okla da göstermeye çalışıyorum. Özellikle tarihe baktığımız zaman on beş Eylül dolaylarında yeni bir yağışlı sistem geliyor. on üç ve on beş Eylül tarihleri arasında ve bu yağışlı sistem özellikle yurdun kuzeyinde ve iç kesimlerinde yer yer gök gürültülü yağışlara sebep olabilecek gibi görünüyor. Kuvvetli yağışları getiriyor ve bu yağışlar aynı zamanda yaylalara kar yağışını getiriyor. Yani Doğu Karadeniz yaylalarında, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun yükseklerinde, yani rakımı iki bin beş yüz metrenin üzerinde kar yağışını getirecek gibi görünüyor. Çünkü yani normalinden tam böyle sonbahar tadında bir soğuk sanırım, onu söyleyeyim. Eğer gelirse, ama yaylalara kar yağışını bırakabilecek potansiyele de ulaşıyor. Çünkü atmosferin üst katmanları bile on derece sekiz dereceye kadar düşüyor ve adeta kar yağışına kapı açıyor. Yani sıfır dereceye kadar düşecek, iki bin beş yüz derece, pardon iki bin beş yüz metre rakımda sıcaklıklar sıfır dereceye kadar inecek ve bu da kar yağışına sebep olacak gibi görünüyor. Sorularınız varsa sorun. Kayseri'de ilk kar ne zaman düşer? Muhtemelen Kasım ayında Kayseri ilk kar yağışına kavuşabilir. Genelde Aralık ayında oranlar daha yüksek ama Kayseri gibi yüksek rakımlı nokta Kasım'ı bence bu kış adına boş geçeceğini zannetmiyorum. Sakarya'da da Aralık ayında görülebilir. O da İstanbul'la aynı kaderi paylaşan noktalar arasında yer alıyor. Evet, yaylalar artık kar yağışına giriş yapacak gibi. Özellikle Eylül ayının ortasında gelmesi beklenen muhtemel soğuk salınımla birlikte yaylalarımız hemen şöyle harita animasyona baktığımızda da adeta ülkemize doğru adım adım gelen, hızlı bir şekilde ilerleyen bir soğuk salınım var. Şöyle anomaliden göstereyim, daha iyi anlarsınız. Bakar mısınız sağ alt kısma? Evet, mevsimine göre oldukça net bir soğuk salınımla, sert bir soğuk salınımla karşı karşıyayız ama ne yazık ki bu sıcak denizlerimiz de e, olumsuz yönde etkileyebilir bu yağışları. Yani ne anlamda olumsuz yönde etkileyebilir? Hemen bahsedeyim. Afete sebep olabilir. Afeti resmen kapı açan noktalardan birisidir bu sıcak denizler. Hele ki Eylül ayında Kırım'dan, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgaları sıcak denizlerimize karşılaştığı anda denize kıyısı olan her şehrimizde afet potansiyeli her an ihtimal dahilindedir. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Yani Eylül ayının ortasında atmosferde hareketlilik yeniden başlıyor. Her ne kadar önümüzdeki bir haftayı biraz daha durgun, güneşli havaların hakim olduğunu söylesek de Sonbahar ayındayız ve adım adım bu sonbaharın etkilerini de yaşayacağız gibi görünüyor. Yani Eylül ayı özellikle ikinci yarısına itibaren bol yağışı geçecek. Mevsim normallerinin üzerinde yağış ülkemize Eylül ayının ikinci yarısı adına düşebilir. Yani on bir ve on iki Eylül'e kadar hareketlilik yok. on dört Eylül'de kaç derece olursa kardeşim şu an çok e, uzun bir tarih. Gece sıfır olmaz ama gece artık yirmi derecenin altına inebilir eğer bu şekilde gelirse. Kışın yağışlı sis, kışın yağışlı geçer mi Ataşehir İstanbul? Geçebilir. Yani özellikle şöyle söyleyelim. E, bu kış İstanbul adına mevsim normal, böyle mevsim normal altında bir yağış beklentisi yok. Yani kurak bir kışla İstanbul bu sene kalmayabilir. Mevsimlik tahminler çünkü bunu gösteriyor. Hali hazırda hemen sizlere göstermek istediğim bir husus daha var. Onu da paylaşmak isterim. Deniz suyu sıcaklıkları normallerin üzerinde seyrediyor. Bu da ne anlama geliyor? Ne yazık ki denizlerimiz afete kapı açıyor ve afet değil ama kışın bu deniz sıcaklığı bize bol yağışla geri dönecektir. Umarım sıcaklıklar sınırda kalmaz. Umarım böyle sınırda, sınırda sistemler gelmez de güzel kar yağışları ülkemiz görür. Ama görünen o ki La Nina kışı ile birlikte ülkemiz adeta kışa doğru emin adımlarla ilerliyor. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Evet, şu anda Eylül ayında gelmesi beklenen yağışlı sistemden bahsetmiştik. Diyagrama baktık. Yani dümdüz giden bir süreç var. Ama on bir ve on iki Eylül'de yeniden yağış skalası hareketleniyor ve yağış geliyor yurdun kuzeyine ve iç kesimlerine. Umarım güneye de gelir. E, bu arada sorularınız varsa sorun, elimden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya gayret göstereceğim. Yani kar iddialı başlık mı belki diyebilirsiniz ama şu anda sekiz yüz elli P A <clears throat> sıcaklığına baktığımızda artı sekizlere kadar, artı yedilere kadar inen, e, senaryolar var. Hatta artı beşlere. Yani bu şu anlama geliyor. iki bin beş yüz rakımlı noktalarda, yaylalarda, Rize'nin, Artvin'in yaylalarında kar yağışı yapabilecek potansiyele sahip bu. E- Eylül ayında önce yaylalardan başlar ya da kayak merkezlerinden, Erciyes'ten başlar. Mesela, mesela Erciyes'te de kar yağışı görmemiz mümkün olabilir. Eylül ayının ortasında Erciyes'e siftah yapabilir. Bu mümkün. Umarım ama kış böyle erken gelmez. Eğer kış erken gelirse geldiği gibi de biter. Onu söyleyelim. Geçen sene çünkü Türkiye bu durumu yaşadı. İstanbul'da Kasım ayının sonunda kar yağmıştı ama gelin görün ki ortada bir kış yoktu. iki bin yirmi beşte İstanbul'da kara iki bin yirmi beşte İstanbul'da ne, neler olur biliyor musunuz? Güzel bir soru sormuşsunuz. Bu arada sağ olun. İstanbul'da özlediği kar yağışına iki bin beş yılında kavuşur ve size şöyle bir görüntü göstermek istiyorum. Hemen ekrana gelsin. iki bin yirmi iki yılında bir vortex vardı, hatırlar mısınız? İstanbul'u vuran, haberlere düşen, yani haftalarca gündemden hiç sekmeyen bir haber konusu olmuştu bu vortex. Yani kut, kar, e, Kutup girdabı diyordum az daha. Kar girdabı diyelim de biraz daha toparlayalım oradan. Ee, hemen o görüntü gelsin ekrana. Şu anda gelmedi, pardon. Yanlış model üzerinden bakıyoruz. Özür diliyorum. G P S hemen bir gelelim. Oradan son durumlara bir göz atalım. iki bin yirmi ikide yaşanan süreçte İstanbul'da, sadece İstanbul üzerinde değil Marmara'da ağır kar yağışları görülmüştü. Ve benzer süreç, evet ekranda şu an harita geçiyor. Benzer süreci bu senede yaşayabiliriz. Peki sen neye göre yaşay- yaşayabiliriz diyorsun Ahmet? Yani kaynağın, dayanan ne? iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört kışları ülkemizde El Nino geçmişti ve El Nino kışları genellikle geçmiş yıllara göre paterne baktığımızda El Nino kışları ülkemizde böyle çok e, nasıl söylesem kurak ve ılık durgun bir süreçlere sebep olmuştu. Ama iki bin yirmi iki La Nina'ydı, sıcak denizlere sahip bir kıştı. E, doğulu Q B Q rüzgarları esiyordu. Bu biraz daha veri analize girer. Çok fazla kafanızı şişirmek istemiyorum ama önümüzdeki süreçte bambaşka bir süreç var. iki bin beş bir şey, ben biraz daha iki bin yirmi ikiye, tabii her kışın hikayesi farklı olur ama umarım güzel bir şekilde kar görebiliriz. Ee, hocam bizim burada Kayışdağ Tepesi var. Deniz seviyesinden yukarıda kışın en soğuk kışın en soğuk ne kadar görür? Bu çok biraz detaycı bir soru olmuş. Yani sistemden sisteme değişir. Bir sistem gelir mesela Kayışdağ'ında eksi onlu dereceler görülebilirdi dostum. Yani biraz daha, ya şimdi ben bunu desem sallamasyona girer. Olabildiğince net ama güvenilir noktalardan girmeye gayret gösteriyorum. on dört ve on yedi Eylül arasında eğer bu sistem gelirse İstanbul'da gündüz sıcaklıkları yirmi dört yirmi beş derece. Gece de on yedi on sekizlere inebilir. Yani bu şu anlama geliyor. Artık geceleri o pencereler kapanacak. Aynı zamanda böyle çok rahat bir şekilde uyuyamayacağımız anlamına geliyor. Artık yavaştan o pikeler çıkabilir gibi. Ama şu anki görüntü bu. Umarım istikrar sağlanır. Ee, önümüzde çünkü bir haftalık bir süreç var. Bir haftalık süreçte modellerde oynamalar olur. Ama elimden geldiğince bu canlı yayında son durumları sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Son görüntüde İstanbul adına ve ülkemiz adına bir hareketlilik söz konusu. İlerleyen süreçlerde de son durumları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Yani İtalya dolaylarından geliyor. Orta Akdeniz üzerinden özellikle haberlere konu olur. Orta Akdeniz üzerinden gelen yağışlı hava dalgası. Önümüzdeki sistemde tam olarak bu. Orta Akdeniz üzerinden önce İtalya'ya vuracak, sonra Yunanistan'ı, ardından da Türkiye'ye doğru adım adım ilerleyecek. Eğer Kırım üzerinden de bir soğuk hava dalgası, yani serin bir salınım gelirse bu sefer de yaylalarda kar yağışı söz konusu olabilir diyebiliriz. Evet, e, şu anda tüm modellere göz atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hemen hemen hepsi Eylül ayının ortasına doğru bir soğuk salınım öngörüyor. Yani şu diyagram bile yeter. otuz senaryo arasında şu anda özellikle son bir hafta boyunca sıcaklıklarda ani bir düşüş. Yani önümüzdeki bir hafta sıcak ama Eylül ayının ortasında yağışlı ve serin salınım gelebileceği anlamına geliyor. Biz de heyecanla son durumları takip edeceğiz. E, La Nina'dan bahsetmiştik. Yani ben bu arada yayını bitirmeden önce de size ufak bir detay paylaşmak istiyorum. La Nina kışlarından bahsetmiştik. Hemen bir ENSO verisini paylaşalım. Şu anda Kolombiya Üniversitesi'nin araştırmasına göre önümüzdeki süreçte Ağustos ayı tahminleri tabii bu. yüzde altmış yüzde yetmiş ihtimalle şu anda La Nina ön plana çıkıyor. Hemen ekranda şu an karşınızda. Bu ne anlama geliyor? La Nina kışı önümüzdeki süreçte ülkemizde ağır basacak. La Nina'nın olduğu kışlarda ülkemiz adına sert kışlar yaşanmıştır. Geçmişte bunlara iki bin yirmi ikiyi, iki bin on ikiyi, iki bin on yediyi dahil edebilirim. Yani bu tarihleri duyduğunuzda illaki hafıza, hafızalarınızda canlanan bir kar yağışı sistem olmuştur. Ya da bir soğuk salınım. Özellikle iki bin on yedi yani tüm Türkiye adına normallerin altında geçen bir sıcaklık vardı ve adeta küresel ısınmaya meydan okumuştu. Benzer süreci bu sefer bu yılda neden yaşamayalım? Heyecanla ben de merakla bekliyorum. Şu anda karşımızda gördüğümüz sezon sezon dağıtmış Kolombiya Üniversitesi. Demiş ki Aralık ayıyla pardon Kasım ayıyla Ocak ayı arasında sezonlara baktığımızda yüzde yetmiş beşe varan bir La Nina ihtimali var. Bu kesin artık bu saatten sonra buradan dönüşü olacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Yani şurada bir iki aylık bir süreç kaldı. Buradan bir anda El Niño'ya dönmez. Çünkü Atlantik Okyanusu'ndaki sıcaklık anomalisini de size göstereyim. Yani normallerin epey bir altında. Onlara, yani normalin epey altında dediğim La Nina bölgesinde. Yani şu alanda. Evet. Haritayı alsak harika olacaktı. Şu an açamadık. Bir saniye. Niye giremedik? Biz şu anda bir bakmaya çalışıyorum. Evet, şu an ekrana geldi. Gelsin hemen. <clears throat> Bilim insanları gelecekte meteorolog... Bir saniye. Bilim insanları gelecekte meteorologların yerini alabilir mi? Çünkü su sorunu, iklim değişikliği visi onlar ön planda. Şöyle söyleyeyim, yani bizi bekleyen en büyük tehlikelerden birisi de aslında su sorunu olacak. Ne yazık ki. Ya şu anda, bu arada evet, ekranda şu anda hemen karşınıza gelen nokta La Nina görüntüsü. Hemen e, özellikle Brezilya açıklarında Atlanta, Atlantik açıklarına doğru uzanan bir soğuk su akıntısı var. La Nina başladı ve La Nina'da özellikle okyanuslardaki o sıcak su akıntısını engelleyen unsurlardan birisi Grönland dolaylarından Labrador akıntısına dahil olmasıyla birlikte Bu bizim için çok önemli. Pasif İzlanda aktif Azor anlamına geliyor. Bu da ülkemize ardı ardına inecek bir soğuk koridorunun önünü açıyor. Umarım bu senaryo yaşanır. Heyecanla ben de merakla bekleyeceğim. Ahmetcan, durumlar nasıl? Yeni geldim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Durumlar şöyle. Eylül ayının ortasında yeni bir yağışlı sistemden bahsettik. Şu anda konudan bağımsız bir şekilde. Bu arada videodan bağımsız bir anda La Nina'ya girdik. Sizlerden gelen sorular üzerine. Eylül ayının ortasında yağışlı bir sistem olasılığı çok yüksek. Giderek her geçen gün artmaya başlıyor. Çünkü senaryolar arasında bir korelasyon var. Ee, ve ortalamalar bir anda sekiz yüz elli H P A'da, yani yerden bin beş yüz metre yükseklikte sıcaklık on sekiz yirmi dereceden on Eylül'de bir anda on iki dereceye kadar düşüyor ortalama. Yani bu da havanın soğuyacağı anlamına geliyor. Halihazırda bu havadaki soğumaya eşliken de yağışları adeta pörtlüyor ve Deniz, e, Karadeniz ya da Akdeniz harekete geçiyor. Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlı yayına. Elimden geldiğince sizlerin sorularını yanıtlamaya çalışıyorum. Bu arada canlı yayını beğenmeyi unutmayalım dostlar. Canlı yayını beğenerek ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Olabildiğince canlı yayınlarımızı ve videolu tahminlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın şimdiden. Elimden geldiğince son durumları aktarmaya gayret gösterdim. Şu anda gidişat bize şunu gösteriyor. Eylül ayının ortasında yine bir yağışlı sistem ön planda. Önümüzdeki bir hafta boyunca kurak bir süreç var. Ülkenin özellikle birçok noktasında sadece İç Ege, Göller Yöresi dolaylarında şu anda da hatta ekranı göstereyim. Göller Yöresi dolaylarında ne yazık, ne yazık diyorum, özür diliyorum. Yağışlar görülebilir. Hatta şu anda Niğde dolaylarında bir yağış var. Çok dar alanda. Ülke şu anda sakin. Atmosferimiz şu anda sakin görünüyor. Evet. Su sorununun sıkıntısından az, az önce sizden güzel bir noktadan değinmiştiniz. Su sorunu tehlikesi var. Aslında bizim gelecekte en büyük etkenlerden birisi olacak. Şu anda mesela su faturalarına zam yaparlar. E, iki yüz üç yüz lira gelecek olan faturaya beş yüz altı yüz lira gelebilir. İki kat daha fazla alırlar. Ama paranın da bir yere kadar vakti var. Bir zaman sonra paranın bile satın alamayacağı noktalara da gelecek bu sorun. Çünkü her geçen yıl İstanbul'da barajlarda kuraklık, e, barajlarda su tükeniyor gibi haberler dolanıyordu. Neyse ki bu sene olmadı. Ama bu sene de şu anda son durumlara göre İstanbul'da barajların doluluk oranı iki haftada yüzde dört değer kaybetti. Yani yüzde elliden bir anda yüzde kırk altıya kadar inmiş durumda. Aşırı tüketim var. Aynı zamanda havadaki sıcaklığa bağlı olarak barajlarda buharlaşma olasılığı, yani buharlaşma da yaşanıyor. Olasılıktan ziyade buharlaşma da yaşanıyor. Ve iki etken barajların hızlıca kurumasına sebep oluyor ne yazık ki.
Umarım e, güzel sonbahar yağışları alırız da şu barajlardaki doluluk oranları toparlar. Yoksa durum ciddi. Tamam, neyse ki kışa geliyoruz. Kışın toparlar diyebiliriz ama kurak geçen kışlar da var ama neyse ki bu kış adına öyle bir kurak beklenti söz konusu değil. Keyifler yerinde, ondan yana sıkıntı yok ama atmosfer bu. Ne olacağı belli olmaz. Sağ gösterir, soldan vurur. Geçmişte bunlar çok yaşandı. Evet dostlar, yavaş yavaş bizler yayının sonuna doğru gelelim. Elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım canlı yayından sonra da daha geniş kitlelere bu video ulaşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yarın yine bir videolu tahminim sizlerle olacak bu arada. Bunu da hatırlatmış olayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.